Merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte Google'un tüm gizemlerini çözeceğiz. Şimdi burada sayfamız var. Şimdi ilk önce buraya Thanos Snap yazıyorsunuz ve burada Thanos eli çıkıyor. Ve Thanos eline basarsanız da her buradaki şeyler yok oluyor. Şimdi şıklatıyor elini. Ondan sonra yok oluyor. Ben şey yapmıyorum, kendisi oluyor. Ve tekrar basarsak her şey geri dönüyor. Ve gençler bu da ve burada da Google Underweather yazarak Chrome'a girebilirsiniz böyle. Ve şöyle yapabiliyor. Kendime şansı hissetti de işte böyle böyle bir şeyler yapabiliyor. Ve gençler burada da kendisi şeyler yapıyor. Böyle böyle işte bir şeyler buluyor. Vurmaya çalışıyor. Uzaylılara vurmaya çalışıyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. O yapıyor. Tutturuyor. Onlar attıktan sonra biz vuruyoruz. Gençler görmüş olduğunuz gibi böyle şey var. Şimdi diğer siteye geçelim. Şimdi gençler diğer sitemizde Google 2048 olacak. Basalım şuraya ve işte başlıyor. Şöyle şey var. Görmüş olduğunuz gibi. Türkçe'ye geçtik. Ama gençler böyle Google gizemleri video istiyorsanız like atın ve kanalıma abone olun. Her like'da Google gizemleri gelecek.
Şimdi gençler böyle böyle yapabiliyorsunuz. Bot da var. Ben hiçbir şey yapmıyorum. O yapıyor kendi kendine. Kendisi yapıyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Şimdi gençler diğer sitemizde Trex Run 3'te olacak. Şimdi işte başladık. Şimdi bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Şimdi resme basarsak da başlıyor. Hop ay. Hadi bakalım. Ha, öyle eğiliyor. Hop 1 2. Çok zevkliymiş gençler. Bunun oyunu Google Play Store'da da var. İndirmek isteyenler Google Play Store'dan indirebilir. Google'dan Trex Run 3D yazın yani. Evet doğru. Google Play'den şey yazın, Trex Run 3D çıkıyor. Trex Run'da yazabilirsiniz. Öyle de çıkar. Ama bir şey söyleyeyim mi? Oyun çok zevkli. Hem çok çok hızlı da gidiyoruz. Ve gençler şimdi Trex Run'a geçiyoruz ama başka bak. Gençler Google'a Trex Run yazın. Burada şöyle bir link var. Google diye ona basıyorsunuz. Dino Trex diye yazıyor. Ona basıyorsunuz ve Google'dan yükleyebiliyorsunuz. Şimdi biz devam ediyoruz.
Şimdi gençler, burada da her şey var ama olmuyor. O yüzden diğerine geçelim. Şimdi gençler Katamari'ye geçtik. Katamari bir oyun ama şurada bir top var, Gravitas gibi yuvarlanan. Şuna basıyorsunuz ve ekranınızda bir tane top çıkacak. İşte hem bütün her şeyi alabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi her şeyi alıyor bu. Şimdi gençler bu kadar yeterli. Google gizemi videosunu istiyorsanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay.